Tiyatro topluluğunun büyük emeklerle ortaya çıkarmış olduğu Öğrenci İşleri adlı tiyatro farklı skeçleriyle izleyicilerin beğenisini kazandı.
Büyük emeklerle hazırlanan Öğrenci İşleri adlı tiyatro son gününde de Lütfü Çakmakçı Kültür Merkezi'nde izleyicileri tarafından yoğun ilgi gördü.
Tiyatronun son gününde de öğrenci işlerini sergileyen oyuncular ve izleyen seyirciler oyun hakkındaki düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Katılımdan gayet memnunuz. Seyircimiz gayet enerjikti. Oyuncularımız çok memnun. Ee, çok mutluyuz. Üçüncü ve son gününe geldik. Çok heyecanlıydık. Bence güzel bir iş ortaya koyduk. Umarım seyircilerimiz de beğenmişlerdir.
Biz her gün üstüne koya koya daha enerjik, daha heyecanlı ve daha böyle merak ederek oynuyoruz. Hani seyirci nasıl bir tepki verecek diye. O yüzden şu anlık hani her sene üstüne koyarak gidiyoruz. Umarım seneye daha güzel, hatta seneye değil diğer dönem çok daha güzel şeylerle karşınızda olacağız. Beklemede kalın, bizleri takip edin.
Geçen herkese teşekkür ediyorum, bütün arkadaşlarıma. E, bu şekilde.
Kız kamera gelmiş.
Hoş geldin.
Arkadaşlar şöyle. Her şey çok güzeldi. Ah, düştü. Çok eğlendik. Çok yorulduk. Çok emek ettik. Umarım devamı gelir. Seyirci de çok beğendi. Biz de çok beğendik. Bir sonraki sene, bir sonraki senelerde daha güzel şeyler yapabileceğimizi düşünüyoruz ve de inanıyoruz.
Değil mi kız? Tabii efendim.
Tabii efendim. Bu kadar. Sizi çok seviyoruz. Sizler de bizi sevin. Devam edin, gelin.
Güzeldi, eğlenceliydi, keyifle izledik. Ee, zaten pandemiden önce de biliyordum. Hani eski oyunlarını da izledim.
Çok güzeldi, çok eğlendik bu gece. Yani ben beğendim.
Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar eğlendiğimi fark ettim gerçekten. Hepsi de çok özgüvenli, çok e, harika bir şeydi gerçekten. Anlatılmaya ne kelimeler ne de cümleler yetiyor. Çok teşekkür ediyorum hepsine teker teker.
Oyun güzeldi ya. Espriler falan bayağı iyiydi. Beğendim yani. Güzeldi.
Tiyatro oyununun ortaya çıkmasında emeği geçen herkesin başarılarının devamını diliyoruz.